Merhaba sevgili izleyiciler, Haber ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, emekli olma hayalleri kuranlar dikkat etmesi gereken bir konuyla karşınızdayız. Hesaplamalar ayrı ayrı yapılıyor. Emekli olma hayalleri kuran milyonlar bu haberi atlamamanızı tavsiye ediyorum. 5510 sayılı yasayla tüm sosyal güvenlik kurumları tek çatı altında toplanmış olsa da Bağ-Kur, SSK ve Emekli Sandığı hesaplamaları ayrı ayrı yapılıyor. Eğer farklı kurumlarda çalışmanız varsa ve yüksek maaş istiyorsanız son 1261 güne, tekrar ediyorum sevgili izleyiciler, son 1261 güne dikkat edin lütfen. Emekli olmak isteyenler dikkat. Evet sevgili izleyiciler, eğer farklı kurumlarda çalışıyorsanız, çalışmanız varsa ve bu yüksek maaş istiyorsanız son 1261 güne dikkat edin. Ancak son 3.5 yıl yani 1261 gün ile emeklilik statünüzü kendiniz değiştirebilirsiniz. Bakın bu çok önemli bilgi sevgili izleyiciler. 1 Ekim 2008'den önce sigortalı olanların hangi kurumdan emekli olacağını son 3.5 yıldaki çalışmalar belirliyor. 1261 gün çalışma hangi statüde gerçekleşmişse o statüden emekli olunuyor. Dolayısıyla 10 yıl Bağ-Kur'lu olarak çalışmış olsanız bile emekliliğinize 1261 gün kala SSK'lı olarak çalışmaya başlarsanız bu kurumdan olarak emekli olabiliyorsunuz. Böylece Bağ-Kur'a göre daha yüksek maaş alma imkanınız doğuyor. Emeklilik kurumu olarak bakılacak son 7 yıl geriye doğru takvim olarak değil, sigortalı geçen 7 yıl olarak anlaşılmalı. Eşitlik halinde de son kurumda bakılıyor. 1 Ekim 2008 sonrasında sigortalı olanlara hangi kurum fazlaysa o geçerli oluyor sevgili izleyiciler. Umarım bu videoyla bilgilenmişsinizdir. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Soru ve görüşlerinizi alta yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın sevgili izleyiciler.